Merhaba arkadaşlar, Ak Enerji hisse analizi için karşınızdayım. Şimdi grafiği incelediğimizde özellikle yükselen trendini trend devam formasyonları ile bunları kırarak yoluna devam ettiğini, bakın impuls burada bir üçgen yapmış. Sonrasında yeni impulsa kalkmış ve bu bölgede yine bir üçgen formasyonu var. Bu üçgen formasyonu da kırılmış ve yoluna devam ettiğini görüyoruz. Temeldeki veriler de tabii ki etkiliyor şu an ama güzel bir yükselişi var. Şimdi burada kırılan üçgen formasyonun hedefine baktığımızda on yedi nokta elli iki olarak bir hedefi var. Gayet güzel bir şekilde şuraya fiyat etiketimizi koyalım. İşte bu üçgenin hedefi arkadaşlar. Ee, Fibo-, şimdi Fibonacci baktığımızda, yani şu impulsa Fibonacci baktığımızda, e, zaten yüz yirmi yedi nokta ikinin üstüne çıkmış, yüz altmış bir nokta sekize kadar gidebilme ihtimalinin olduğunu görüyoruz. E, gayet, e, güzel bir yükseliş hareketinde, e, yükseliş trendi, temel haberleri güzel, pozitif. E, yani on yedi elli ikinin teknik olarak bakıldığında gelmesi oldukça muhtemel görünüyor. R S I aşırı alım bölgesine gelmiş, evet, e, ama şu an hiç, e, R S I ile ilgisi yok. E, biraz temeldeki haberleri de etkiliyor. Şimdi düşüşlerde ne yapmalıyız? Nereye takip etmeliyiz? Bizim için öncelikli olarak takip etmemiz gereken seviye tabii ki burada üçgen kırılımı. Yani burası bizim için dirençti. Düşüşlerde destek görevi görecektir. Şöyle destekli olarak işaretleyelim. Fiyat etiketimizi de şöyle koyalım. yedi nokta on düşüşlerde önemli bir destek bölgesi arkadaşlar. Düşecek demiyorum tabii ki. Şimdi aynı zamanda bu üçgenin içinde bir fincan kulp görünümü de var. Şöyle göstereyim. Bakınız bir fincan kulp formasyon görünümü de var. E, bunun da hedefine bakalım. <coughs> Şimdi bunun hedefine de baktığımızda şöyle kırılmış. Evet, ortalama on üç doksan seviyeleri görünüyor arkadaşlar. Şuraya da bir fiyat etiketimizi koyalım. on dört, evet on dört diyebiliriz. Düz. Evet. E, fincan kulp formasyonumuzun hedefi on dört ama asıl kırılan önemli bir e, trend devam formasyonu olan üçgen formasyonumuzun hedefi on yedi nokta elli iki olarak görünüyor arkadaşlar. E, buralara kadar hareketin devamını beklemek teknik olarak yanlış olmaz. E, gayet güzel. Şöyle geçmişine de baktığımızda e, oldukça güzel bir şekilde düzeltmelerini yapıp trend e, yönünde hareketini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şuradan bir kanalına da bakalım. Kanalın üstüne çıkmış. Evet, gayet güzel görüntü, oldukça iyi. Şimdi düşüşlerde takip etmemiz gereken seviyelerde özellikle yedi nokta onu verdim arkadaşlar. Arada tabii ki küçük ufak düzeltmeler, H dört H bir düzeltmeleri yapabilir. Bunlara çok takılmamak lazım. Hatta dört saatlik grafiğe de bir bakalım son. Evet, bakın şurada küçük bir satış yemiş. E, bu kadar. Sonra tekrar bugün güzel bir şekilde e, yoluna devam ettiğini görüyoruz. E, bu bölgeler, yani bu takılma bölgeleri de küçük ufak düzeltmelerde takip edilebilir. Yani şu bölge toplama bölgesi, bakın bu bölgeden bir alım girilmiş. Burası kaç? Fiyat etiketini de koyalım şöyle. on nokta on bir seviyeleri diyebiliriz. Buradan tekrar bir alıcı bulmuş görüyoruz ki şöyle getireyim. Ama tabii ki e, günlük grafik bizim için her zaman daha doğruyu verecektir. E, şu an güzel bir şekilde yoluna devam eden bir hisse. yedi on altına sarkmadıkça hiçbir sıkıntı yok. Bu çıkıştan sonra ne yapar? Mesela üçgen hedefini aldıktan sonra bir düzeltme yapacak olursa bakın on nokta on bir seviyesine yine geliyor. otuz sekiz nokta iki seviyesi. Yani şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu hisse üçgen yapıp yoluna devam ediyor. Tarih tekerrürden ibaretse bu üçgen hedefini aldıktan sonra tekrar bölgede bir üçgen yapıp kırılımıyla daha da yoluna devam edebilir. Ee, geçmişinde hep böyle yapmış. Gayet güzel bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.